İMAMOĞLU bombası patladı ve ona diyorum ki arkadaş senin artık Cumhurbaşkanlığı hayalin bitti. Koruyabilirsen Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı koru. İstanbul Belediye Başkanlığı da bana göre bitti. Artık bu saatten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinin İmamoğlu'nu tekrar İstanbul'da aday göstermesi de bana göre çok zor. Zaten gösterirse çok büyük bir tepki alır. Şimdi bakın bir dizi yanlış yaptı İmamoğlu seçildiği günden bu yana ama. Ne yaptı? Seçildi. Haftasına kalktı gitti şeye, Bodrum'da tatile. İşte bazen e, denk de gelir. İstanbul'da muazzam bir yağmur, sel bilmem ne. Adam ne dedi? Ya dedi ki benim benim dedi özel hayatım yok mu kardeşim dedi. Kusura bakmayın. Daha belediye başkanlığına seçileli bir ay olmuş. Yani neyin nesi bu? Yani biz işe bile girdiğimizde değil mi? Yani yıllarca bir dönem vardır ki yani orada artık düşünmezsin. Tatil yapayım, haftalık izin yapayım falan düşünmezsin. Duracaksın. E bu adam öyle değil. Arkadan deprem oldu Elazığ'da bir. Depreme gitti. Depreme gitmişken dedi bir de Sarıkamış'a gideyim. Yakışık almadı. Yani bir tarafta acıları paylaşmaya gidiyorsun. Ondan sonra gidiyorsun e, bilmem e, kayak yapma. Aynı mantık yine. Aynı kibir, aynı tepeden bakma. E geldik İstanbul'da. Kar yağdı. Kardeşim yalan söyledi adam. Halk seni seviyor. Halk en çok İmamoğlu'nu seviyor. İmamoğlu aday olursa Tayyip Erdoğan kesin gidiyor. İmamoğlu aday olduğu zaman e, kendi genel başkanına yüzde yirmi fark atıyor. İmamoğlu aday derseniz ve siz buna hiçbir şey demezseniz o adam gelir kibirden patlama noktasına. E, gözü Tayyip Erdoğan'ın yerinde. Bu belediye başkanının, özellikle İstanbul Belediye Başkanı bu kadar egosunun şişmesi, bu kadar kibir, işte sonucu e, şeyi budur, nedeni budur. Şimdi bir anlamda iyi oldu. Balon patladı arkadaş. Balon patladı ve belki bundan sonra artık İstanbul'a çivi bile çakılamadığını, çakılmadığını ve bu belediyenin İstanbul'a hiçbir hizmet yapmadığını anlatmaya başlayacaktır muhalif isimler de. Ha ben iki kere söyledim, yoğun bir saldırıya uğradım. İstanbul'da bir şey yok. Yapılmadı ki, bana söyleyin, trafikte mi rahatlama var? Yeni bir bina mı yaptılar? Yeni bir yol mu açtılar?